Yurt dışındayken bir ünlüyle kahve içme fırsatınız olsa hangi ünlüyle kahve içmek istersiniz?
Mükremin Gezgin, bir de Semih Cenk.
Neden onlar peki?
Çok seviyorum onları.
Onunla bir kahve içmek ister misiniz?
Ay ben kahvede her şey yaparım onunla. Her şey kız, yemin ederim.
Daha önce bulundunuz mu Avrupa'da?
<laughs> Ya şöyle, İstanbul'a gittim Avrupa yakasına sayarsak.
Kimle kahve içmek isterdin?
Mia Khalifa.
Ama Rusya güzel yani. Ünlü bir yer. Kızlarıyla meşhur. <laughs>
İnsan bir ırk ayırmaksızın herkes tek dilde konuşsa dünya daha güzel ve daha anlaşılır olur diye düşünüyorum.
Mike Tyson'la kahve içmek isterdim.
Neden dargınsınız?
Ama
Buradan ona ne söylersiniz?
Saat 4'te kaldırdı bizi. Maçını izleyecektik arkadaşlarla. Tamam mı? Saat 7'ye kadar bizi bekletti. Bir de para için yanlış. Senin kariyerin var.
Diyelim ki sınırsız uçak bilet hakkınız var. Bir yıl boyunca hangi ülkeleri gezmek istersiniz?
Ben öncelikle İskandinav ülkelerine gitmek çok isterdim. İsveç'i falan çok görmek isterdim. O dağlarına falan çıkmak çok isterdim.
Neden özellikle İskandinav ülkeleri?
İskandinav ülkeleri bana çok güzel geliyor. Öncelikle çevre olarak, insan olarak çok pahalı diyorlar. Ondan emin değilim pek ama hani ben doğayı çok seven biriyim. O yüzden böyle sürekli bina görmeyi sevmiyorum.
Daha çok Avrupa ülkelerine gidecek olsanız özel olarak gitmek istediğiniz ülkeler var mı?
Yok.
Yok mu?
<laughs> Yok.
Yurt dışındayken bir ünlüyle kahve içme şansın var diyelim. Kimle kahve içmek isterdin?
Mia Khalifa.
Neden Mia Khalifa?
Seviyorum kendisini.
Öyle mi? Peki başka bir ünlüyle de kahve içmek istesem?
Kim Kardashian olurdu ya.
Neden? <laughs> Kim Kardashian?
Al da benim nasıl diyeyim sana, onlara karşı çok bir bağım var. Yüksek sevgim var aynen.
Bağın var. Onların da sana karşı bir bağı var mıdır acaba?
Bence yoktur yani.
Olur muydu dersin?
Görseler niye olmasın ya? Hani yüksek cazibeme dayanamazlar diye düşünüyorum.
Yüksek cazibene dayanamaz.
Evet.
Bir dünya turuna çıkıyorsunuz.
Tamam.
İlk durağınız neresi olur?
Tokyo'ya giderim ya.
Neden Tokyo, neden Japonya?
Türkiye'ye benzemiyor. En otistik yer orası bence. Böyle değişik değişik kişiler var. Oraya giderim muhtemelen.
Avrupa'da hiç bulunmak istemez misiniz peki?
Avrupa sıktı ya. Vallahi gerek yok Avrupa'ya.
Daha önce bulundunuz mu Avrupa'da?
<laughs> Ya şöyle, İstanbul'a gittim Avrupa yakasına sayarsak onun dışında bulunmadım yani.
Anladım. Avrupa'nın Avrupa yakası sıktı sizi İstanbul'da. Anladım.
Öyle.
O zaman bir şey daha sormak istiyorum. Yurt dışında bir ünlüyle kahve içecek olsanız önce kiminle kahve içmek istersiniz?
Ferdi Kadıoğlu.
Neden? <laughs>
Çünkü Fenerbahçe'den gitti. Ferdi, seni çok özledik.
Yurt dışındayken bir ünlüyle kahve içme şansın var diyelim ki. Kimle kahve içmek isterdin?
Angelina Jolie.
Neden Angelina Jolie?
Ya ben o ablamızı çok seviyorum. Ona karşı bir sempatim var. Duygu besliyorum ona yani. Büyük, güzel bir ablamızdır.
Yaşlansa da hala özellikle gençliğiyle mi isterdin peki hala, yoksa seviyor musun kendisini?
Ya yaşlansa da genç olsa da fark etmez. Milf hali de olur. Ya ben seviyorum. Kendisine bir kahve ısmarlamak istiyorum. Buradan sesimi duysunlar. Angelina Jolie.
Sen mi kahve ısmarlarsın ona?
Ben ısmarlayacaksın. Ben ısmarlayacağım. O ısmarlamasın.
Tamam. Yurt dışındayken bir ünlüyle kahve içme fırsatınız olsa hangi ünlüyle kahve içmek istersiniz?
Ya ünlülerin adlarını söylesen olur mu?
Ya siz hangisini isterseniz, yok mu böyle ay keşke bununla otursam, muhabbet etsem, kim?
Mükremin Gezgin bir de Semih Cenk.
Neden onlar peki?
Çok seviyorum onları. Aşığım özellikle Semih Cenk.
Onunla bir kahve içmek ister misiniz?
Ay ben kahvede her şey yaparım onunla. Her şey kız, yemin ederim.
Peki bir yıl ücretsiz uçak hakkınız var, uçuş hakkınız var. Hangi ülkelere gitmek istersiniz?
Ben bir ülkeye gitmek isterdim. Daha fazla ülkeye gitmek istemem. Almanya'ya giderim. Bir de şeye giderim. Adı neydi onun ya? Kıbrıs'a giderim.
Neden bu ülkeler?
O ülkeleri seviyorum. Sessiz bir gayet sessiz. Her şey ucuz orada.
Sizce Almanya ucuz mu?
Ucuz.
Nereden biliyorsunuz?
Vallahi ucuz. Gerçekten ucuz. Yani buradaki 50 lira orada 50 liraya ne alabilirsin? Her şey alabiliyorsun.
Öyle mi dersiniz?
Yani öyle diyorum gerçekten.
Yurt dışındayken bir ünlüyle kahve içme şansınız var diyelim ki. Hangi ünlüyle kahve içmek istersiniz?
Rihanna.
Neden Rihanna?
Ya hoşuma gidiyor. Ne bileyim yani değiştirmem yani ünlüyü yani anladın mı?
Peki.
Sadece Rihanna yani.
Anladım. Peki hiç daha önce yurt dışında bulundunuz mu acaba?
Evet bulundum. Annemin ülkesinde benim annem bu arada Rus.
Hangi ülkeler?
Ben Rusya'ya gitmek zorunda kalıyorum ara sıra böyle. Öyle yani.
Beğenmiyor musunuz Rusya'yı? Çünkü zorunda kalıyorum dediniz.
Yok yani yol çekilmiyor yani. <laughs> Ama Rusya güzel yani. Ünlü bir yer. Kızlarıyla meşhur. <laughs>
Şöyle bir yeteneğiniz olduğunu düşünelim. Bir ülkenin ana dilini anında öğrenebileceksiniz. Hangi dili akıcı şekilde konuşmak istersiniz?
Fransızca akıcı şekilde konuşmak isterim.
Neden Fransızca? Var mı özel bir sebebi?
Çünkü bence öğrenmesi zor bir dil ve onu öğrenmek daha hoşuma gidebilir.
Peki Fransa'ya da gitmek ister miydiniz?
Evet.
Bir dünya turuna çıksanız ilk hangi ülkeye gitmek istersiniz?
Kanada.
Neden Kanada?
Kanada, Hindistan.
Aslında bu iki ülke kıta olarak da çok farklı, kültür olarak da çok farklı. Neden?
O aradaki turla beraber yapmak istiyorum aslında. Kültür farklılık dedin ya. Hindistan'daki kültür çok farklı. Oradan Kanada'ya giderken çok farklı değişkenler gösterecek. Ben onu görmek çok istiyorum ya.
Peki
Kültürler arası Türkiye'den gitmek de öyle olacak ya.
daha önce hiç yurt dışında bulundunuz mu?
Hayır.
Avrupa'ya bir ülkeye gitmek isteseniz ya da birkaç ülkeye, özel olarak gitmek istediğiniz bir Avrupa ülkesi var mı?
Amsterdam'dan başlamak isterdim. Çok farklı oldu değil mi Kanada'dan sonra?
Bir ülkenin ana dilini anında öğreniyorsunuz ve akıcı şekilde konuşabiliyorsunuz. Hangi ülkenin ana dilini öğrenmek isterdiniz?
Ben çok isterdim İsveç'in.
Neden İsveç'te? Neden İsveç?
Çocukluktan ora bana çok meraklı gelmiş o yüzden.
Neyini merak ediyorsunuz mesela, doğasını mı, mimarisini mi, dilini mi?
Evet, hem doğasını hem medeniyetini hem kültürünü yani hem müzik anlamda.
Peki yurt dışına bir dünya turuna çıkacak olsanız, diyelim ki Avrupa'da, İsveç dışında nereleri gezmek isterdiniz?
Barcelona olabilir, evet. Sonra Rio de Janeiro olabilir.
Yine Brezilya'da.
Çok, evet, çok
Daha sıcak. Birden soğuk ülkelerden sıcak ülkelere geçiş yaptınız.
olabilir, neden olmasın, Evet.
Neden olmasın? Yurt dışındayken bir ünlüyle kahve içebilecek, sohbet edebilecek olsanız hangi ünlüyle sohbet edebilmek ve kahve içebilmek istersiniz?
Tamam. Kadınlardan Rihanna. <laughs>
Bu cevabı daha önce de aldık. Neden Rihanna?
Çünkü onun şarkılarını dinleyerek büyüdüm ve çok seviyorum yani. Onun <laughs> çok beğendiğim bir ünlü. Ama erkeklerdense Henry Cavill, aktör. <laughs> Çünkü <laughs> çok yakışıklı, yani kahve içmek kalsın bir kenara.
Neden peki?
Onunla evlenmek, <laughs> çocuk yapmak bile isterdim.
Öyle mi dersin? Yurt dışındayken bir ünlüyle kahve içme şansınız olsaydı kiminle kahve içmek isterdiniz?
Mia Khalifa.
Neden o?
Çünkü yani çok bir ünlü bir insan yani gerçekten filmleri olsun, dizileri olsun bayağı bir sağlam bir insan yani. Onunla kahve içmek isterdim ve süper de olurdu yani kahvede.
Diyelim ki bir dünya turuna çıkma hakkınız var. Ücretsiz uçak bileti. İstediğiniz her ülkeyi gezebilecek olsanız hangi ülkeleri gezmek isterdiniz?
Küba, Küba, Küba.
Neden özellikle Küba?
Hocam benim kafama tam uyan bir memleket Küba. Şimdi bile durumum olsa şimdi bile giderim. Emekliyim ben. Şimdi bile durumum olsa giderim.
Türk mutfağından daha iyi diyebileceğimiz bir ülkenin mutfağı var mı?
Avrupa üzerinden mi düşünüyoruz yoksa bütün dünya geneli mi?
Bütün dünya geneli diyelim.
Ben açıkçası bu konuda rakipsiz olduğumuzu düşünüyorum ve bu konuda milliyetçi olacağım. Türk mutfağı gerçekten dünyada rakipsiz. Yani şunun en canlı örneğini şunu söyleyebiliriz. İşte Yunanistan habire bir yerlerden yemeklerimizi çalıyor. İsimlerini değiştirip lanse etmeye çalışıyor ama ona rağmen bence Türk mutfağı dünyanın en güzel mutfağı.
Yurt dışındayken bir ünlüyle kahve içebilecek olsaydınız hangi ünlüyle kahve içmek isterdiniz?
Şimdi daha popüler değil ama Alex Gray ile içmek isterdim.
Neden?
Şöyle,
Kendisi kimdir bilmeyenler için de soralım.
Tabii. Kendisi psikodelik resimler ve çalışmalar, portreler yapan bir sanatçı. Onun açıkçası bakış açısını, hayata olan fikrini merak ettiğim için, hayata dair fikirlerini, deneyimlerini çok merak ettiğim için onunla kahve içmek isterdim. Buradan güzel bir sohbet doğardı.
Yurt dışındayken bir ünlüyle kahve içebilecek olsanız hangi ünlüyle kahve içerdiniz?
Gaspar Noé'yle içerdim.
Neden?
Bir film yönetmeni bu ve çok farklı bir bakış açısı var. Hem onu öğrenmek isterdim hem de belki bir şeyler kaparım ondan, bir şeyler öğrenirim. Bir de anlatmasını isterdim bazı şeyleri, bazı sahneleri, şunları bunları. Güzel olurdu.
Peki kendisinin bir yönetmen olduğunu söylediniz. Var mı favori bir filmini?
Var. Love. Aynen.
Kendisi Fransız galiba, değil mi?
Evet.
Daha önce hiç Fransa'da bulundunuz mu?
Hayır.
Bir ülkenin ana dilini çat diye öğrenip konuşabilecek olsanız hangi dili öğrenmek ve hemen konuşabilmek isterdiniz?
Yani İngilizce bilmediğim için İngiltere olabilirdi. Benim de işime gelirdi yani.
Öyle mi?
Evet.
Başka bir dilde sorsak?
O zaman İspanyolca olabilir. Dünyada bayağı yaygın olduğu için.
O mantıklı olabilirdi.
Daha önce hiç vize başvurusunda bulundunuz mu?
Evet, şu an 25 yaşındayım. Bu zamana kadar yeşil pasaportum vardı. Son zamanlarda Polonya'da güzel bir okula kabul edildim. Vize başvurusunda bulundum ve reddedildim.
Öyle mi?
Evet.
Peki red sebebiniz neydi özel değilse?
Yani beni oraya uygun bulmadılar. Onların da tam olarak bir sebep açıklamadılar yani. Evet.
Peki tekrar başvurmayı düşünüyor musunuz? Kovalayacak mısınız şansınızı?
Şöyle tabii ki de yani kovalayacağım ama zaten itiraz ettim, ona da reddedim.
Öyle mi?
Evet.
Anladım. Peki bu kadar vize reddi alınması Türkiye'de şu an, bunun özel sebepleri ne olabilir genel baktığımızda?
Yani direkt mantıken hani doğudan batıya göçün azaltılmasıdır yani.
Yurt dışında bir ünlüyle kahve içebilecek olsanız hangi ünlüyle kahve içmek isterdiniz acaba?
Valla Jennifer Lopez'i içmek isterdim.
Neden Jennifer Lopez'le bir kahve?
O benim yaşıtım, bir de çok sevdiğim bir sanatçı, o yüzden.
Öyle mi?
Evet.
Sizce Türk mutfağıyla yarışabilecek Türk mutfağı kadar iyi bir dünya mutfağı var mıdır?
Bence Türk mutfağıyla yarışabilecek bir dünya mutfağı görmüyorum ben. Türk lezzetleri ayrı ve güzeldir.
O zaman iki ülkenin mutfağıyla ilgili bir şey sormak istiyorum. Birincisi, sizce baklava Yunanistan'ın mı Türkiye'nin mi? İkincisi, sizce döner Almanya'nın mı Türkiye'nin mi?
Şöyle Almanya'da döner evet çok fazla tüketiliyor ama ben dönerin Türkiye'ye ait olduğunu düşünüyorum.
Neden peki?
Neden? Çünkü yani bizim yöremizde daha çok, yani Türkiye'de daha fazla tüketiliyor ve daha lezzetli yapıldığını düşünüyorum ve sos katılmadığı için de daha lezzetli Türkiye'deki dönerler.
Peki sizce baklava nereye ait?
O da yine Türkiye'ye ait. Biraz milliyetçilik gibi olacak ama o da Türkiye'nin bir ürünüdür.
Bir ülkenin ana dilini hemen öğrenip hemen böyle akıcı konuşabilme imkanınız var diyelim. Hangi dili öğrenip hemen konuşabilmek isterdiniz?
Vallahi yani milliyetçilik yapmak gibi olmasın, Türkçe konuşmak isterim ve dünyanın aslında tek bir dil olmasını isterim açıkçası. Çünkü insan bir ırk ayırmaksızın herkes tek dilde konuşsa dünya daha güzel ve daha anlaşılır olur diye düşünüyorum.
Bir dünya turuna çıktınız ve istediğiniz her ülkeyi gezebilme şansınız var. Hangi ülkeleri gezmek isterdiniz?
Singapur.
Neden özellikle Singapur?
Çok düzenli bir şehir. Kuralları var.
Hı hı.
Temiz bir şehir. Sokakları tertemiz.
Hiç daha önce Singapur'da bulundunuz mu peki?
Hayır, bulunmadım ama şu anda gitsem sanki orada bulunmuş gibi hareket edebilirim.
Hakimsiniz. Eğer yurt dışında bir ünlüyle kahve içebilecek olsaydınız kiminle kahve içmek isterdiniz?
Ben hiç kimseyle içmezdim.
Öyle mi? Neden peki?
Tek başıma içerdim. Tanımadığım şehir.
Ama bir ünlüyle
Tek başıma takılmayı severdim bence. Ben tek başıma dolaşır, tek başıma takılırdım. Kimse yanıma almazdım.
başka bir ülkede de olsa, yurt dışındayken bir ünlüyle siz kahve içecek olsanız kimi tercih edersiniz?
Evet. Ben mi? Kobra Murat'la.
Neden Kobra Murat?
Çünkü ona hastayım ben. Kobra Murat'a hastayım ben.
Yurt dışındayken bile mi Kobra Murat?
Evet, Kobra Murat'a hastayım. Burada ona çok selam yolluyorum. Hastayım sana usta.
Mike Tyson'la kahve içmek isterdim.
Neden dargınsınız?
Ama
Buradan ona ne söylersiniz?
Saat 4'te kaldırdı bizi. Maçını izleyecektik arkadaşlarla. Tamam mı? Saat 7'ye kadar bizi bekletti. Bir de para için yanlış. Senin kariyerin var.
Peki sizler yurt dışında kiminle kahve içmek isterdiniz? Hepinizin yorumlarını merak ediyoruz, bekliyoruz.